Şimdi tatlının şurubunu yapıyorum. Birebir bal şurubu. Ben bu tarz şerbetli şuruplarda hep bal kullanıyorum. Bu da az önce balın kavanozundan <laughs> soğuk su koyduk onun içerisine. Şöyle açtım. Birebir koyuyorum. İçine birazcık e, safran koydum. E, şöyle çok azıcık da gül, gül şurubu koydum. Bu tabii bana az gelecek. Birazcık şuradan soğuk su alayım. E, şerbetin soğuk, tatlının sıcak olması lazım. Ve de böyle bir, evet, şu kıvamda olacak. Çok azıcık gül şurubundan ekleyeceğim. Burada bizim yaptığımız. Evet. Bu gül şurubunu gül yapraklarını kaynatıp böyle elma suyunu konsantresinin içerisine koyuyorum. Bu şekilde yapıyorum. Şurada manda kaymağı var. Songül bunu alayım. Şimdi muska bir tatlı yapıyorum. Normal baklava yufkası kullandım. Şimdi hemen şunu yapayım da o kızartırken size diğerini nasıl yaptım anlatayım. Şu tam arasına kaymağı koyuyorum. Biraz şöbiyete benziyor aslında. İçine tost, tost, <laughs> toz antep fıstığı koydum. Şimdi, şimdi bunu böyle kapatacağım. Onu da Songül'e vereceğim. Bu biraz kurudu. Ben hemen yenisini yapmayı göstereyim. Şurayı açtım. Şöyle tam üçgen yapıyorum. Şöyle üçgen yaptım. Bundan iki yaprak alıyorum. Şunu. Sade yağım var. Sade yağımı aldım. Birazcık yağ sürüyorum şöyle çok hafif tutsun diye. İçine bu sefer fıstık, ceviz de olabilir ama fıstık çok yakışıyor. Şimdi özellikle şu uçlarına, kapama yerlerine süreceğim. Şimdi bunu önce bir katladım üçgen. Sonra tekrar bir üstüne katladım. Sonra tekrar şöyle bir katladım. Böyle bir elimde bir şöyle bir üçgen var. Şunu şöyle aldım. Bu sefer bu üçgeni tekrar şöyle üçgene kapatıyorum. Şöyle döndürdüm. Artık muska hazır. Ortaya şimdi kaymağı koyacağım. Şimdi şurubu böyle bir yere alıyorum ki hemen şu sıcakların içine koyabileyim. Hemen böyle bir ses yapacak ve şuraya alacağım. Çok bekletmeyeceğim içinde.
Bu arada nane çayını yapacağım. Bu dediğim Moroccan mintlerden kullanıyorum. İçine atıyorum. Böyle yetmiş beş derecelerde bir demleme yapacağım. İçinde kalacak.